Sen burada mışıl mışıl uyurken ben defalarca kaçtım, tamam mı?
Biz aşık olduk.
Of, gerçekten bıktım ama ya. Bilerek yapıyor, gıcıklığına yapıyor bu benim ablam gerçekten ya. Yine bulamıyorum işte. Arıyorum, arıyorum, bulamıyorum. Of!
Kızım niye bağırıyorsun sabah sabah? Ne arıyorsun? Ortalığı hallaç pamuğuna çevirmişsin.
Bir tane anne ya, bir tane düzgün çorabım vardı. Giymiş gitmiş kesin. Ne yapacağım ben şimdi? Bu yırtık çorapla mı gezeceğim bütün gün?
Ablan giymez senin çorabını biliyorsun, pimpiriklidir.
Ha, giymez. Geçen aradığım tişörtüm onun tarafından çıktı ama.
Tişörtün karışmıştır ütüde. Belki çorap da karıştı. Dur dur sen elleme. Ben bakarım. Ortalığı darmadağın ediyorsun.
Yok oralarda, ben baktım hep oralara. Buldun mu anneciğim? Aa, anne? Bu ne?
Kimin bu?
Anneciğim, benim çekmecem değil. Ablamın çekmecesi yani, kimin olacak? Takı kutusu mu bu? Anne?
Agah Bey ifademi alır gibi sorguya çekti beni.
Sen de onun nöbet geçirdiğine inandırdın ama değil mi?
İnandı.
İyi, güzel. O halde sorun yok.
Şu hemşire kız. Ne zaman görsem gözleri üstümde. Kafayı ilaçlara takmış. Sıkıştırıyor beni.
Hemşireyi dert etme, o bende.
Ay. Saklamış bir de kuytu köşeye. Zannedersin gerçek. İnsan sahtesini niye saklasın ki anne? Hiç kusura bakma ama benim bu ablam sinsi. Vallahi da sinsi, billahi da sinsi. Kesin ben takmayayım diye saklamıştır kuytu köşeye. Zaten ablam benimle hiçbir şeyini paylaşmıyor anne. Ablam gelmeden versene takayım bir kere hevesimi alayım. Ne olur? Aa, anne! Ben bu kutunun üstünde yazan mağazayı biliyorum. Çok çok meşhur bir yer burası. Ünlüler tek taşlarını hep buradan alıyor biliyor musun? Hatta ben magazinlerde görüyordum. Buranın bir adı var. Nişantaşı anne burası. Kutuyu da nereden bulduysa bulmuş, içine koymuş pırlantayı. Hii. Şeytan diyor ki anne, git şu kutunun üstünde yazan mağazaya sor. Gerçek mi değil mi? Yok anne yok, nereye gerçek olacak? Bunlar var ya bunlar, servet değerinde bunlar. Cemre bunu tek başına nasıl alacak ya Allah aşkına? Ay anneciğim nereye gidiyorsun? Anne! Anne ya. Koş bakalım Seher Hanım koş. Koş da al intikamını.
Aferin gelin hanım.
Ne yaptın sen? Neden yaptın desem, kızsam, köpürsem, ağzını açıp bana cevap verebilecek misin sanki? Gönül koyup üzdün beni desen, haberin olacak mı? Karımı, onca yıl analık yapmış yengeni ellerinle öldürmek istedin sen. Neden Nedim? Neden oğlum? Ne oluyor sana be aslanım? Cenk Bey çıktı mı? Şirketi ara. GPS'ten takip etsinler, sonra da bana haber versinler.
Ben sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. İyi ki aklıma geldin. Bu o kadar önemli ki benim için.
Lafı mı olur? Bunca zaman aramaman kabahat. İnsan ben İstanbul'dayım demez mi?
Ben bu İstanbul'dan bir şey anlamadım ki seni arayayım. Ya bir şey sorma. Öyle uzun hikaye ki. Başka zaman artık. İçinde tortu kaldıysa inşallah sonuç almaya yeter. Ne zaman sonuç alabiliriz?
Bizim laboratuvar hep yoğun. Para da vermeyeceğimiz için ben nöbet saatlerini ayarlayacağım. Çaktırmadan yapacağım tahlili. En az 3 gün.
Haberini dört gözle bekliyorum. Bir de şey... Ya seni sıkıştırmak istemiyorum ama bu ilacı tahlile sokabilirsen...
E ben bu ilacı biliyorum. Nörolojik işte. Piyasada satılıyor bu. İçeriği belli yani. Nesini merak ediyorsun?
Bilmiyorum. Nesini merak ettiğimi ben de bilmiyorum. Ama bu ilacın prospektüsünde yazmayan bir terslik var. Eminim. Nedim annenin boğazına sarılınca ne oldu? Gözünü bile kırpamadın. Parmağını bile oynatmadın. Ya biz gelmeseydik belki de annenin ölümünü izleyecektin. Çünkü sen yoruldun. Yoruldun, anlıyor musun? Bütün bunlarla uğraşamayacak kadar yoruldun.
GPS. Otur oturduğun yere. Şimdi baba oğul erkek erkeğe konuşacağız seninle.